Merhabalar arkadaşlar, Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Охей, я мира пардожа лаповать на мой.
Şimdi en son biz bir makineyi durdurmuştuk en başlarda da bir bölüm, bir çektiğim videoda. Şimdi o makinenin yanına gideceğiz. Şurada bir şey durdurduk arkadaşlar biz. Şuradan kutu alacağız. Tabi elimiz doludur belki de. Bir tane kutu alabiliriz anca. Tamam, birini aldık, şuraya at. Kalsın orada, lazım olur belki. Evet. Oğlum dur lan. Gelmiyor. Ve neyse, onu almaya gerek kalmadı. Şimdi şöyle yapalım o zaman. He, iki çift zıplamayla gideceğiz. Çift zıplamayla ben bunu alırım. Bir dakika. Elim dolu değil, tamam. Aldım. Bunu da at. Aldım bunu da at. Kutuları ezdi. Güzel, tamam. Şimdi oradan girebiliriz. Şuradan gireceğiz. Oraya. Hayır. Ve oraya bir şekilde girmemiz lazım. Girdim. Güzel. Şimdi hatırlamaya başladım. Evet, şimdi. Bakın bu makineyi durdurmuştuk. Burada bir makine çalışıyordu. Ve bu sayede yeşil anahtarı aldık. Şimdi yeşil anahtarın görevini yapmaya gidelim. Yeşil anahtarın görevi aşağıda. Bizi bekliyor. Yeşil anahtarı al eline. Eline yeşil anahtarı aldık mı? Elimiz dolu. O zaman nasıl bırakamam. Feneri bırakalım bence. Sen burada kal Fener. Nereye gitti lan o?
Orada da. Tamam, bu kutuyu al. Kır. Şimdi burayı aç. Gir. Tamam. Burada bir görev var. Burada manken görevi. Girdik. Zil çalınca koşturacağız. Evet. Beyaz manken var bir tane. O da çok hızlı. O hatta zil çalınca da hareket edebiliyor. Gir içine. Hayır. Girdim. Bitirelim lütfen. Girdim. Nasıl lan? Nasıl yakalanırım? Saklandım bana ne? Allah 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 Allah. Saklandım. Evet arkadaşlar şimdi. Ay. Hayır hayır hayır. Evet. Affediniz, affediniz. Hadi yapacağız. Koş. Allah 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 Allah. Gir şunun içine. Şimdi bunlar hareket ediyor. Olayı çözdük zaten. Allah'ım lütfen. Güzel, bunlar hareket ediyor yine. Allah'ım lütfen.
Bir varken buraya gelmesin. Güzel, bitirdik bu görevi. Şimdi space deyip bunu iteceğiz. İtme görevini kazanacağız. Space. Güzel. Bittik. Tamam. Bu görevi hallettik. Şimdi burayı açabiliriz artık. Yeşil anahtar görevi bitti. Oğlum ben bu görevi halledene kadar sabah olmuş lan. Aa, gördü bizi. Bak şimdi artık bunu itebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi mıknatısı alalım. Mıknatısı alalım. Aç. Güzel. Şimdi. Güzel. Şimdi mavi anahtarı aldık. Onun da görevini halledelim.
Yok, o temizmiş. Ama
Geçemiyor. Sen orada uğraşa dur. Güzel. Kaç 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 kaç. Girdi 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 girdi.
Sıcak fazla var mı? Bayağı.
Aa yok, buradan değil. Şimdi burayı açacağız.
Sıcak suyla birayı karıştırıp. Sıcak suyu koydum.
Yapacağımız şey bu. Buradaki kutuları bir kaldırıyoruz. At birini, at. At. Tamam. Şimdi şunu şuraya tutturacağız. Evet. Evet arkadaşlar, devamını başka bir gün devam edeceğim. Görüşürüz. Bay bay.